Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben HUN, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Crosshair olmadan oynadığım videoda e, trollediğim takımla iki tane tryhard güzel maç attık arkadaşlar. Bol killi, bol eğlenceli iki maçımız oldu ve bunu sizinle paylaşmak istedim. Videoyu geçmeden önce like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi videoları izleyip de abone olan kullanıcıların sayısı gerçekten çok az arkadaşlar. Abone olarak bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Destekleriniz için şimdiden hepinize teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum, iyi eğlenceler diliyorum arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim.
Burada
Abi gelin A'ya seri.
Kanka benim suda oldum
Abi Heaven'dan gelip beni vurdu adam lan.
Ah be, Heaven varmış bir de.
Niye Heaven'a kimse bakmadı ki?
Biliyor yerim.
Heaven altını vurdum, Heaven var.
Kanka bir daha aldım. Ah be. Sen kalkmış mıydın kanka? Doğru.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ikisi de site büyük ihtimal ya.
Abi adamlar çok iyi double pick yapıyorlar ya.
Kuş bunlar dönmez ya. Bak dönmemiş, gördün mü? Efendim biri geldi, sağdan gel biri sağdan bak. Sen göster.
Bir düşman kaldı.
Helal. Sen de can bas kaç kanka.
Ha, yanan at, yanan. Yanan at, yanan. Yukarı. Aynen. Gösterme, gösterme. Bakma oraya. Böyle git.
Abi öldü sandım, bıraktım, az kalsın vuramıyordum ha.
Sıçtım ben de dedim acaba bozdu kurdu döndü vurdu H S tık falan.
Abi kaçtığım halde öldüm ya.
Abi
Tabancayla vurmuş
O base'inde kanka, base'inde sola çık vur onu. Vay.
A W P alma yerden.
üç mermi.
Kanka yukarıda da.
üç mermi yeter kanka.
Kanka alabiliyorsun herhalde.
Tarek gitti. Alarm botu kuruluyor.
Dikkat.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Osman vurdu lan.
Bir düşman kaldı.
Kuruyorum Ramo, koru.
Ya.
Hadi biraz hareket.
Burada ananı nasıl vuramadım ya? Salağa da ölmezsin ama. He.
Boş ulti hadi. Kanka Phoenix yardıma gitmen lazım.
Kanka ultiye girmen lazım. Ultiye gir, ultiye gir. Ulti gitmesin bak, ulti gidecek.
İzini buldum.
Ne oldu lan öyle?
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ulti aç, smoke, smoke açıkta Heaven'dan haberin olsun.
Çözüyor Abi daldım.
O çözüyor.
Nice abi, adamın mermisi bitti ama.
Eşeğin mermisi bitti.
Bize bir şey olmaz mı?
Bir tanesi
Nasıl?
Adamın mermisi bitmese ölmüştüm.
Bize döndü.
Ray Seven'daydı. C T'den gelecek büyük ihtimalle aşağıya.
Aşağıdan geldi.
Kaçınılmaz.
Arka. Abi benim O P'yi alsana, operatör al.
Nerede lan?
Nerede?
Önünde. Abi önünde.
Spike. Spike B'de.
E S'de tek yemedi lan adam. Oha.
Dolduruyorum.
Abi nasıl nasıl? yüz otuz beş vurmuşsun ya.
Görevin
İmkanı yok anasını satayım.
Spike kurun abi.
Bir düşman kaldı.
Ay ne yaptım lan?
Ne yaptın ortada? Hile mi açtın?
Kanka karbon attım adamlara.
Düşman kaldı.
Ya bloklar niye pusuyor ya? Helal.
Helal.
Saldıranlar kazandı. Burası. Bay bay.
Eyvallah.
Aldık bunu kardeşim. Gelin bakalım. Sıra ne, kimde? Geliyor. E, Heaven'dan geliyor biri.
Evet.
Heaven var.
Arkadan gelen var bir tane.
Heaven öldü.
Daha çok
Çok.
Lan be. Mermi bitti.
Silah burada. Dolduruyorum.
Elinize sağlık.
Oo.
Helal.
Lan öldü diye bıraktım bak bana bak.
Kanka
Bakın şimdi. İzini buldum. Dolduruyorum. Acıdı mı? Bir düşman kaldı.
Abi adam solda.
Arkadan Sky geliyor kanka, haberiniz olsun. kırk vurdum.
Bu psikopat ya bu Spy.
Sky ile Phoenix hep arkada.
Sky kaldı zaten.
Ulti basmış.
ulti açmış.
Sen bir kaya,
Böyle bir şey amına koyayım ya.
Ay.
bense bir dağ.
Kör de atmış lavuk.
Düşman yerde.
Ben arkaya bakıyorum.
Ne yaptı lan öyle?
Alperen kaldırsana. Ya da kaldırma ya.
Görevin daha bitmedi.
Ve mid ve mutfak, mid ve mutfak.
Bir düşman kaldı.
Ve mutfak da üstümüzde kanka. Lan yere atlamış lan ipne.
Oğlum.
Tamam atlasın bırak atlasın.
İtlerdeydi ipne ya.
Hemen bir vandal. Ha gelin içeri.
Kanka hep arka, arka.
Abi can atar mısın?
Kanka şeye Viper'a attım onun canı az. A, pardon so, e, şeye. E, Cypher.
Kanka yoru da arkada. Yoru arkada kanka.
Ben de yoru.
Abi base'den gelmiş işsiz herif ya.
Kanka gel istiyorsan bak.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Base'in oradaydı.
Bomba.
Heaven altında, Heaven altında, Heaven altında.
yüz yirmi yedi, yüz yirmi yedi can çekme.
Canı yok baya.
Can çekiyor.
Abi geri çekildim. Bırak bırak geri çekil.
Hay ananı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eline sağlık kanka.
Oo, en sen de A W P var.
Beni aldı ya. Ha, aldı beni abi, vuramadım ya.
Spike yerinde.
O A W P almış. Lavuk A W P almış.
Bir düşman kaldı.
Nice.
O helal.
A B P var önünde.
Abi A P alın, Allah rızası için A P bana lazım. Nice, A P al. Al abi.
Arkaya ben attım şeyi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ne haber?
Bir düşman kaldı.
Kanka burada burada burada.
Helal.
Kanka midde elinde şerifle yakaladım.
Ben de arkası.
Lan ne yapıyorsun?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Oo, karbon gelmedi lan. Çok iyi.
Spike bende.
Sage kanka ultim var. Ultim var. Aynen.
Görevin daha bitmedi.
Attım
Bir düşman kaldı.
O da öldü.
Eyvallah.
Tavuk hayatının H S'sini attı bana.
Aa öldü sandım bıraktım.
Spike A'da düştü.
Can çekmedi ama can çekmedi. Kaç vurdun? Bitti ultisi.
seksen vurdum. Canı yok. Ulan öldü sandım bıraktım ya. Tamam satma kanka, ne yapıyorsun?
Abi bilerek lan vuramaz diye şey
Oo.
Bu var ya bir tık bir tık bir tık
yaptım da.
Kanka satma ya.
o kadar belli ki. Bir tık ultisi açık. Canı çok az bizimkinin.
İyileştiriyorum.
Köşede köşede çık vur.
Spike nerede?
Nice.
Yük kalmadı.
Spike adamdaymış. Ulan kolsuzlaştım ya, ben niye headshot oynayamıyorum?
Abi ya.
Değil mi?
Bariyer.
Nice nice.
seksen vurdum yoruya.
Spike B'de düştü.
Tamam tamam rahat.
Ananı sikeyim. kırk sekizde Reyna'ya vurdum.
Abi ultim boşa gitti ya.
Rahat ol, bekle kanka. Geliyor. Nice. Normal oyna abi, şey oyna.
Ben daha...
Bakmış burayı puştu ya.
Oo çok iyi. Silah var kanka o lavuğun.
Abi yok artık.
Bekle kanka, inşallah dönmezler.
En yakın kimse yok. Kalkabilir kanka.
Silindi.
Nice. Ha geri çekil. Arkadan falan gelmiyor değil mi?
Bir düşman kaldı.
Oo oğlum ne yapıyorsun?
Nice.
Spike B'de düştü.
Lan!
Ayakta kalan son oyuncu.
Alırsın, canı yok. Sıfır can. Sıfır can.
O adam var ya.
Helal.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.